Evet, bu videoya like atın. Yüklen be usta. Halen yüklenmesini bekliyoruz. Halen. Tutmuş o nasırlı elleriyle. Avuçluyor. Çocuğun gözlerindeki korkuya bakın. Büyük bir travma olacak o. Açıl. Açıl ona bin susam. Gene hikaye moduna geçti. Ananı ay! Komşuya bak. Ulan bu iyice seri katile dönmüş ha. Herkesindeyim. Herkesin evleri var orada. Göt delenler var.
Derken?
Hep komşuya arka bakın giriyoruz. Arkadan vurdu. Gelsin paralar. Seni alttan sikişen sese söyleyeceğim oğlum, sen bekle.
Sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz. Öncelikle geçmiş olsun.
31 69 52.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Koskocam evde ha. Demek ki çocuğu oraya saklamış amına koyayım. Polis. Ay!
Aylar yıllar geçer.
Akıl etmiyor musun abi, orayı niye kilitlemiş o adam?
Seni söylüyorlar, günler geri dönemiyorlar.
Orası niye kenken açılıyor lan? Ay! Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım sen koru. He, buraya basınca açılıyor. Ben de diyorum o ne amına koyayım. 2 video like atmadın ki. <laughs> Yani başlı at ki başlayalım, anladın mı?
Aslanım benim be.
Ulan çık ona var ya, vur amına. Ne yapıyor bu? Ya bu ne yapıyor amına?
Müsaade alın mı?
Osurmak için osurabilir miyim? Osuramazsın.
Hele bak. Girelim. <clears throat> Lan açsana, kapıyı açmayı bilmiyoruz. Cahiliz ya. Aç.
Amına koy.
Yapıyor amına koyayım. Bir de beni kokluyor. Ulan ne kadar güçsüzüm ya. Polis vuruyor beni. Pastaneci kadın vuruyor. Çocuklar vuruyor. Hayatımda hiç bu kadar güçsüz olduğumu hissetmemiştim.
Bacınızı sikeyim lan.
Pis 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 gel sana kurban olurum canım benim. Gel seni bir sevem. Sana öyle. Ulan orospu'nun çocuk. Bu ne oğlum? Küçük bir mızrağa benziyor. Ben bunu pastacın götüne mi sokacağım acaba? Ha valla oğlum dur gidip bir deneyeceğim.
Nasıl?
Hadi lan biraz daha düşün. Bir anahtar nereye açar? Bir kilidi açıyor olmalı.
Buraya kadar anladınız mı?
Ama o kilit nerede?
Anamın amında.
La pisican, o kilit nerede?
Anamın
Saygı göremez. Sen bana sevgi göstermiyorsun ki ben senin ellerini öpeyim. Sen böyle yaparsa ellerini öpmem bak. Sen o götünü sikerim.
Abi ben anlamadım.
Hanım yok, sen banyo neredesin? Ay! Nasıl banyoda çıktı zaten. La bunda bir şeyler olması lazım ha. Bakın arkadaşlar burada ne yazıyor? RBFC. Bu ne amına koyayım, fan kulüp gibi RBFC fan kulüp. Sen kimin fanısın lan amına koyduğumun oğlu? <laughs> Yaşasın kötülük yaş.
Ya amına kodumun oğlu, şifre başında sen ne deli deli! Amını sikerim şimdi sen ha. Tek kişilik yatağım. Hiç çift kişilik yatağım olmadı çünkü ihtiyacım olmadı, biliyor musunuz? Hep tektim.
Bunun arkadaşları var, çevresi var. Benim kimsem yok, tamam mı?
Aa! Burada bir tane köpek. Dino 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 gel. Gel oğlum gel.
Kara köpek seni.
Ben de biraz küvete gireyim. Duşa kabinde banyo etmekten çok sıkıldım. Biraz uzanayım. Aç şunu. Oo. Dünya varmış be usta. Yok. Çatı katı. Katı çatı. Atı katı çatı. Çatı katı atı matı atı yarrak.
Allah Allah.
Evet, bu videoya like atın.
Yeah, I, yeah. Ay, Ankara'dan dünyaya ya gel yürüyüp gidelim aya. Ortadan dam dam dama binaya verdim beyni kiraya. Huh. When I go back to my city, blue ticks in my DMs, they needy. Tap tap hip to plastic titty, looking so hot but talking city. Murder.